Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben TicklishTodd. Bugün sizlerle beraber hepinize... Evet merhabalar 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 efendim. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir League of Legends videosuyla daha karşınızdayız. Mert'ten sıkıldım, yanıma yeni bir duo aldım. Burada senin ses çıkarman gerekiyordu.
Yeni girişim bu artık.
<laughs> Evet, bugün Ahmet var abi yanımızda. Zaten eski videoları izleyenler Ahmet'i bayağı iyi bir şekilde bilirler. Bilmeyenler de çok uzun süredir arkadaşım.
Namı değer toksik sikişiyor şey toksik reis.
<clears throat>
Buradan tüm Türkiye'nin ana şey bayramını kutluyorum. Kurban bayramı kutlu olsun.
Tüm Türkiye'sinin ana Kurban Bayramı'nı kutlar.
<laughs>
<laughs> O amca canlandı gözümün önünde ya. Üf. Lan Ahmet. Allah seni kahretmesin. Hepsinin anası.
Cümleten amin.
<laughs> Ah. Hadi bakalım. Karma'nın bu kostümü çok güzel değil mi ya?
Hayır ya. Of, Ürünü kontrol etmeyi unuttum.
Ayrı çağırla girmişsin. Karşında da Twitch mi var üst koridor?
Aynen. Yok şey az Twitch vermiş ya.
Allah yardımcın olsun kardeşim.
Buradayım ki.
Allah yardımcın olsun kardeşim.
Buradan Shaco, Timo, Nasus 10K stack bekliyorum. E benim amı kanka 10K ne?
<laughs> Draven? Draven'cıkımız yok.
Draven şey bir ihtimal.
Eşya almış. AFK değil.
Dakika 13 250-300 arası mı? Kanka. Dakika 13'te 500.
Diyorsun.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Şey videolar oluyor ya. Zor mu? Otur ve izle.
Yapamaz mıyım?
İnatlaşanları severim.
Bana yapamazsın de sonra otur seyret.
Türkiye imkansız de otur ve izle.
Aynen. Değil mi? O kamyoncu. Kamyonu buradan. Gene mi Jhin var karşımızda ya? Önceki videoda da karşımızda Jhin vardı. Bard mı var? Oo, ilginç bir tercih.
Ya sana vurmayacaktım Twitch minyona vuracaktım ya. Çık git.
Bugün chill lol. Aynı zamanda Twitch'te yayındayız. Canlı yayındayız. Ama aylardır yayın açmadığım için izleyici sayımız bayağı düşük. 1. Ağla. Of.
Twitch sıkıntı yok. Ben kule altında kalabilirim yani.
Nasıl yardık kafalarını yardık elemanların ya. Ben biraz çok mana harcadım evet ama elemanların da kafası yarıldı yani.
Viego bana gelirse çok güzel şeyler yaparız şu an ama gelmesi lazım.
Ne güzel dürtüyoruz ya.
Abi çok geç geldi Viego ya. Çok güzel.
İlk kan döküldü.
Viego ilk kanı aldırttım.
Biz de lane'i kazanıyoruz. Flash da almış. Nice nice. Ya ıskaladığımız Q yok, anlatabiliyor muyum? Bunu dedikten sonra Q ıskaladım. <laughs> Tam benlik değil miydi ya? Katan'ın da sıçrası gitmiş. İyi iyi. Eyvah eyvah. Draven sövme bana. Bir tane minyon kaçırttırdım.
Niye milyonunu mu aldın?
Almadım da kaçırttırdım yanlışlıkla.
He. Olur öyle şeyler be Kaan. Çok takma.
İstemeden oldu, istemeden oldu. Şimdi Draven oyuncularına da belli olmuyor ya. Bir anda bam diye sövebiliyorlar.
Aa, Jhin'in şeyini aldık, şusunu.
Evet, Twitch Ghost'unu da kullandı. Çok güzel.
Jhin'in bariyeri yok. Ne haber? Selamünaleyküm. Bam.
Viego gelsene bana gene.
Bam. Hadi bakayım. Of of of. Draven'a da kill aldırdım. Ya ne diyorsun ya? Karma main misin? Ya be adam. Özellikle burada duruyorum ki karşı ormancı gelirken tam bu köşeyi görmüyor. Ama ben onu önce görüyorum.
Hop. Viego'ya ikinci kill de alırdım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Minyonları elleme ama kanka, o kadar da 2 kill verdim.
<laughs> Okey.
Abartma.
Bakayım. Daha var ya, ilerlemesi lazım biraz daha. Tarayıcıya sonra geçeriz.
Daha base atmadım bu arada ben.
Ben de ilk base'imi attım.
Ah.
Bizim durum müthiş başladı bu arada ya. İkisini de kestik. Minyonda öndeyiz. Gerçi Draven minyonda geri düşmüş lan. Nasıl yani?
1700 gold olmuş. Ben bir base atayım da.
Draven? Ah Draven, ah keşke uyumasan ya.
Raven.
Keşke uyumasan ya Draven ya. İkisini de kesebilirdik bir daha. Agresif bir oyun sergiledim. Ki öyle oynamamız gerektiğine inanıyorum şu an.
Tamam, şimdi artık agresif oynayabilirim Twitch'e karşı.
Ama Draven minyon almak istediğini söyledi.
Twitch şu an bana hiçbir şey yapamaz ya. Ne item var ne bir şey var. Artı ben 100 siteye yakınım.
Pat. Tüh lan. Ölme bir de. Hayır. Ulan öldürebileceğine inanmadım ha. Yoksa tanklardım kuleyi.
Bir şey değil mi? Ne ulti ne ignite, sadece düz vuruş ve Q ile Twitch'in işinden geçtim. <laughs>
Güzel güzel güzel.
Gerçek eğlence.
<laughs>
Kanka bayağıdır görüşmüyor. Benim delilik seviyem arttı ya. <laughs>
Ya bence de her zamanki seviyesinde. Bu. Tükürdüm. Hadi ben base atıp ayakkabı alıp geliyorum. Ayakkabımı aldım. Tarayıcıya geçtim. Kırma lan kontrol totemimi. Geliyorum ki. Geliyorum ki Bart. Anneni ısıracağım Bart geldiğimde.
Annene sır. Annene kötü şeyler yapacağım. Annesi pis çocuk.
Geliyorum yani. Gitti kontrol totemimi kırdı. O kadar yapılabilecek şeyin içinde.
Aa, teslim oldular. <laughs>
Yani jungle diff değildi bence, neyse.
Kolaydı.
Elinize sağlık.
Bak ben dedim çarı çekeyim diye. Bak nasıl çektim gibi bitti maç. <laughs>
10 dakika sürdü. Geri bildirim güncellemesi. Rica ederim. Oo, bir kişi daha bana honor atmış. Netsu kim? Bizim Draven tabii ki de. <laughs> Neyse arkadaşlar, izleyen herkese için teşekkür edelim. 2638 hasarla ikinci most damage'ı vurmuşuz. Tabii ki de <laughs> Draven vurmuş most hasarı, normal.
2006.
Peki bu da böyle bir video olsun madem ya. Şu an yayındayız bu arada. Hiç ara vermeden devam ediyoruz video çekmeye. Böyle atalım bakalım. Part 1, Part 2, Part 3. Neyse, izleyen herkese izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.